Hoş bulduk.
Nazik ziyaretiniz için çok teşekkür ederiz.
Merhabalar.
Sağ olun. Evet, merhabalar.
Zeki Bey merhaba efendim.
Buyurun. Görev düştü.
Ben de biraz indireyim bari. Pencereler açık galiba.
<laughs> Valla açtım pencereyi de.
Bunlar temiz insanlar.
Özkan Sarı, Hamit Bey.
Özkan Bey'le ilk tanıştım zaten Demokrat Parti'den. Evet.
Hayırlı olsun tekrar.
İnşallah.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
İnşallah Bandırma için, memleket için hayırlı olsun.
Başarılar. Sait sürpriz.
Sürpriz.
Sait evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Sağ olun.
Kıramadım insanları.
Tanıyoruz. Belki annelerini tanıyoruz ama gençler maalesef okul, üniversite yılları falan olunca uzaklaşıyor.
Aynen.
Biz de tanımıyoruz. Belki iş hayatına girseler. Sait mesela atıyorum vergide, Bandırma Vergi Dairesi'nde değil de memur olup polis olsaydı Sait'i belki emekli olana kadar görmeyecektik.
Evet.
Öyle olan arkadaşlar.
Türkiye'nin siyasi tarihinde çok önemli bir gün 7 Ocak. Demokrat Parti'nin kurulduğu bir yıl. Gerçi kurulduğu sene siyasi hayatına başlamamış ama 4 yıl kadar sonrasında siyasi tarihe damgasını vuracak bir parti olmuş. Bir 10 sene kadar Türkiye siyaset tarihinde çalışmaları olmuş ve tabii hüzünlü bir kapanış süreci yaşamış. Dolayısıyla çok önemli bir gün. Bugün de Demokrat Parti'nin yanında olmayı çok önemli ve değerli buluyoruz. Sayın Başkanımızı ziyarete geldik ve kendisi bizi çok güzel ağırlıyor. Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Bandırma ilçesi Deva Partisi Sayın Başkanı'na nazik ziyaretiniz için çok teşekkür ederiz. Bugün partimizin 75. yılını kutluyoruz. Konya'da olmak isterdik. Bazı sebeplerden ötürü gidemedik. Orada Sayın Genel Başkanımız, milletvekillerimiz, bütün siyasete gönül vermiş, Demokrat Parti'ye gönül vermiş demokrasi dostlarımız da kalbimiz onlarla atıyor öncelikle. 1950'de seçimlerden yapılan seçimlerde çok partili Türkiye siyasetinde hayata geçti. Çok partili yönetimlerde ilk defa 1950 seçimlerinden sonra yer aldı. Türkiye onunla tanıştı. Demokrasi, liberalizm düşüncelerine sahibiz, özgürlüklerden yanayız. Ve hala bunu sürdüren bir partide de görev almaktan aslında çok arkadaşlarım adına hepimiz çok mutluyuz. İnşallah Demokrat Parti bundan sonra hak ettiği yere gelir düşüncesiyleyiz. Teşekkür ederim.